Alman şirketleri iki bin yirmi üç yılından itibaren Doğu Türkistan'daki faaliyetlerini sona erdirmek zorunda kalacak. Federal Meclis Bilimsel Hizmetler Dairesi tarafından hazırlanan uzman raporuna göre aralarında Adidas, B M W, Siemens ve Volkswagen gibi dünya markalarının olduğu çok sayıda şirket bir Ocak iki bin yirmi üçte yürürlüğe girecek Tedarik Zinciri Yasası adlı yeni düzenleme nedeniyle Xinjiang'daki üretimlerini ve ortaklıklarını sona erdirecek. Yasanın uluslararası alanda faal Alman şirketlerinin insan hakları, çocuk işçiliği, iklim ve doğal kaynaklar konusunda sorumluluk altına aldığını vurgulayan rapor, Çin'in toplama kamplarında insan haklarına aykırı bir şekilde tuttuğu Uygurların zorla çalıştırılmasının da yasanın sınırları içerisinde görüleceğini ifade ediyor. Federal Meclis Bilimsel Hizmetler Dairesi'nin raporunda adı geçen Alman şirketlerinin üretim merkez ve fabrikalarını Çin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı uluslararası kamuoyunun ise toplama kampları diye tanımladığı kampların yakınında kurmaları eleştirilirken bu işletmelerde binlerce Uygur'un zorla çalıştırıldığının bağımsız başka uluslararası raportörler tarafından da ispatlandığı belirtildi. Çin'in Uygurlara yönelik iğrenç suçları bin dokuz yüz kırk sekizde yayınlanan Birleşmiş Milletler Soykırımı Önleme ve Cezalandırma Sözleşmesi kapsamında soykırım olarak sınıflandırıldı. Washington Post on altı Mayıs'ta yeni sızdırılan bir raporun Çin'in Uygurlara yönelik baskısının yalnızca kültürel bir katliam değil, aynı zamanda fiziksel bir katliam olduğunu doğruladığını bildirdi. Soykırımın önlenmesi ve cezalandırılmasına dair sözleşme, Çin'in Uygurlara karşı işlediği suçları tam anlamıyla yansıtan bir ulusun mensuplarını öldürmek, hayatlarını mahvetmek, çocukları kaçırmak ve nüfus artışını sınırlamak gibi soykırım açısından tanımlanıyor. Araştırmacı Adrian Zenz, geçtiğimiz yıl Uygur bölgesindeki nüfus artış oranının iki bin on yediden iki bin on sekize yüzde kırk üç virgül yedi düştüğünü ve bin dokuz yüz elliden bu yana en kötü düşüş olduğunu kaydetti. Son zamanlarda Adrian Zenz ve Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü'ndeki araştırmacılar Çin hükümeti verilerine göre nüfus düşüşünün güneydeki dört ilde en şiddetli olduğunu buldu. Uluslararası hukuka göre soykırım ciddi bir suçtur ve ister savaş zamanında ister barış zamanında yasaklanmalı ve cezalandırılmalıdır. Ancak anlaşmayı imzalayan Çin hükümeti iki bin on altı yılından beri yasayı ihlal ediyor ve cezalandırılmıyor. Avrupa Birliği çelik ve alüminyuma ilave gümrük vergileri uyguladığı gerekçesiyle çeşitli A B D ürünlerine yönelik planlanan yeni vergilerin kısmi olarak askıya alındığını duyurdu. A B ve A B D iki bin on sekiz yılından beri devam eden çelik ve alüminyum gümrük vergisi anlaşmazlığı hakkında ortak açıklama yaptı. A B D ve A B üyesi ülkelerin benzer ulusal güvenlik çıkarları, piyasa ekonomileri ve demokrasileri bulunan müttefikler oldukları aktarılan açıklamada Çin gibi ticari bozucu politikaları destekleyen ülkelere karşı birlikte hareket edileceği bildirildi.
A B ve A B D'nin kapasite sorunu görüşmelerinin yapıcı bir ortam sağlamak için ikili ticareti olumsuz etkileyen konularda adım atmama konusunda uzlaştıkları belirtilen açıklamada yıl bitiminden önce bu konularda çözüm sağlamaya çabalanacağı kaydedildi. Japonya, Çin'in bölgede artan askeri varlığı karşısında A B D ve Fransa ile büyük ölçekli bir ortak askeri tatbikata başladı. Japonya Kara Öz Savunma Kuvvetleri'nin Çin'in bölgede artan askeri faaliyetlerine karşı ülkenin güneybatısında Fransa ve A B D ile büyük çaplı bir ortak askeri tatbikata başladığı bildirildi. Associated Press'e göre Japon Savunma Kuvvetleri, A B D donanması ve Fransız ordusu on beş Mayıs Cumartesi günü Japonya'nın güneyindeki bir adada ortak bir askeri tatbikat düzenledi. Pekin'in Doğu Çin Denizi'nde bulunan Japonya kontrolündeki Senkaku Adaları konusundaki hak iddiaları ve sınır ihlallerinin ardından gerçekleşen tatbikat için Çin'e karşı gözdağı yorumları yapılıyor. A B D Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Netanyahu ile telefon görüşmesinde bölgede ateşkes sağlanmasını desteklediğini söyledi. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Biden'ın görüşmede ayırt gözetmeksizin yapılan roket saldırıları karşısında İsrail'in kendini savunma hakkına katı desteğini dile getirdiği bildirildi. A B D yönetiminin Gazze saldırılarından önce İsrail'e yedi yüz otuz beş milyon dolar değerinde hassas güdümlü füze satışına onay verdiği ortaya çıkmıştı. Öte yandan Birleşmiş Milletler, İsrail'in Gazze'ye gerçekleştirdiği hava saldırıları nedeniyle kırk iki bin kadar Filistinlinin yerinden edildiğini duyurdu.